Uyumuş. Bu saatte. Aptal. Lafa gelince benimle tartışmadan uyku tutmadığını söyler. Ama şimdi konuşmamız gereken önemli şeyler varken kalp kalbe o bir şey yokmuş gibi uyuyor.
Seni seviyorum Alya. Seni seviyorum Alya. Alya Bahat. Sana bayılıyorum. Seni seviyorum.
Alya Bat mı? Demek bu aptal Alya Bat'ı seviyormuş. Ama nasıl? Her neyse. Çok istiyorsa onu sevsin. Gitsin onunla beraber olsun. Beni rahat bıraksın yeter. Bırak. Uyumuyor olsaydın kafanı kırabilirdim. Devam et. Rüyanda Alya Bat'ı görsen. Seni bir kenara attığında o zaman aklın başına gelir. Sonra bana gelirsin. Aptal şey. Hı. Kendini bir şey sanıyorsun ama yanılıyorsun.
Bayanlar ve baylar, Mutfağın Kraliçesi yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Bazı yarışmacılar bu alanda tanınmış isimler, bazıları yeni. Şimdi size yarışmacılarımızı tanıtmama izin verin. İlk yarışmacımızı buraya çağırıyorum. Talat Faysal. İkinci yarışmacımızın adı Mansi Chen. Üçüncü yarışmacımız Suzan Miller. Dördüncü yarışmacımız Anuradha Sinha. Beşinci yarışmacımız Suraya Abdullah.
Ve son yarışmacımızı çağırıyorum. Barkat Abdullah.
Ben mi? Ama kim beni aday gösterdi?
Ben.
Ama yenge, ben orada ne yaparım? Yani...
Barkat, yeteneklerinden şüphe etme sakın.
Ama yenge, ben daha yemek yapmanın temel kurallarını bile bilmiyorum.
Sen Suraya Abdullah Hanım'ın kızısın canım. Git. Allah'ın takdiri neyse o olur.
Ya ama baba, ben kesin kaybederim. Hiçbir şey bilmiyorum.
Bizim için sonuç o kadar da önemli değildir kardeşim. Biz buraya yarışmanın tadını ailece çıkarmak için geldik. Sonuçta ne olacağını bilmiyoruz. Belki de kazanırsın. Bu da bal kaymak olur, öyle değil mi?
Barkat canım, iyi bir evlat olduğunu kanıtlamak istediğini söyleyen sen değil miydin? Git yarış orada. Ne olacağı önemli değil. Git hadi, git.
Kesinlikle. Git ve iyi vakit geçir. Durma, git hadi. Biz buradayız. Seni destekliyor olacağız.
Affedersiniz bayanlar baylar. Kızım Barkat Abdullah da bu yarışmada yer aldığı için ben Suraya Abdullah yarışmadan çekildiğimi söylemek istiyorum.
Anne.
Her yarışmacının bir yardımcıya ihtiyacı olacak. Adaylarımıza katılmak isteyenler lütfen buraya gelip yanlarında yer alsınlar. Bayan Barkat Abdullah, sizin yardımcınız kim olacak?
Yenge, sen git lütfen. Bu senin hakkın.
Benim itirazım var. Kendileri çok iyi bir aşçıdır. Yardımcı olarak yer alması diğerlerine haksızlık olur.
Aslında Bayan Mansi çok haklı. Bu talebimize itirazı olduğu için de ben yarışmada yer almayacağım. Ama bu görevi gelinim üstlenecek. Alya.
Konuk beynelmilel aşçımız sizler için bir pasta hazırladı. Bütün yarışmacılar bu pastadan bir parça tadacaklar ve kullanılan malzemeleri tahmin edecekler. Sonra da bu pastanın aynısını yapmaya çalışacaklar.
Barkat, doğru tatmaya çalış. Gözlerin kapalı olsun. Böylece malzemeleri birbirinden daha iyi ayırabilirsin.
Herkes hazırsa süre başladı.
Barkat, heyecanını kontrol et. Yarışmada olduğunu unut ve sadece pastayı bitirmeye odaklan.
Süre doldu. Kazanan yarışmacı
Barkat Osman Abdullah.
Çok teşekkür ederim yenge.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन। ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Evet Sudhir. Alya Bhat yolda mı? Bir saat mi? Hasta mıyım? Hayır, hasta değilim. Bir saate oradayım. Hoşça kal. Baba, benim hemen otele dönmem gerekiyor. Hazırlıklar için.
Peki.
Tamam.
Üşütmüş de üstelik. Şu haline bak. Beter olsun. Bu halde bile koşturarak gidiyor. Sanki Alya Bhat'ın bindiği tren hareket etmiş de treni yakalamak için arkasından koşturuyor. Aman çok dikkat et Zeyn Abdullah. Çünkü maazallah düşüp dişini falan kırabilirsin. Aa!
Dikkatli olun bayan, ıslak zemin. Alya Bhat Hanım gelecek diye temizlik yaptık. Zeyn Bey her şeyin dört dörtlük olmasını istiyor.
Ha, evet tabii.
Günaydın Ali Hanım.
Günaydın.
Günaydın Ali Hanım.
Aa, günaydın. Zain Abdullah Bey nerede?
Odasında olmalı efendim. Bugün Alia Bhatt burada olacak. Kendisi hazırlıklarla bizzat ilgileniyor.
Alia Bhatt, Alia Bhatt. Herkes Alia Bhatt diyor, başka bir şey demiyor. Hastalandığı zaman ona ilacını veren kim? Kim banyo yaptırıyor? Üstünü kim değiştiriyor? Alia Bhatt mı? Aptal.
Alo? Ne? Alia Bhatt burada mı? Yukarı mı geliyor? Benim odama mı? <laughs> Merhaba Alya, ben Zain. Merhaba Alya, ben Zain. Şalınla, küpelerinle bir başkasın sen. Her halinle içimi hoş ediyorsun. Hadi Alya. Alia Bhatt ne zaman burada olacak? Evet.
Ben Alya. Alia Bhatt.
Alya? Alia Bhatt. Merhaba, ben Zain Abdullah. Ben bu otelin sahibiyim. Sizi tanımak çok güzel. Tanıştığımıza sevindim. Memnun oldum. Sizi tanımak büyük mutluluk.
Mutluluğun aptal suratından okunuyor zaten. Affedersiniz. Kusura bakmayın, geciktim.
Ya hayır Aliye Hanım, neler söylüyorsunuz siz? Ne zaman gelirseniz gelin, doğru an odur. Geç kalmak mı? Hayır. Ne zaman gelirsen gel, doğru an odur.
Vay be, aynı lafları her kıza söylüyormuş.
Gerçekten çok naziksiniz.
Teşekkür ederim. Biliyorum. Ama neden peçe taktınız?
Hayranlarım. Nasıldır bilirsiniz. Beni gördükleri yerde etrafımı sarıyorlar. Biz ünlüler mahremiyetimizi korumak için böyle şeyler yaparız.
Aa evet anlıyorum. Haklısınız. Katılıyorum. Ama lütfen rahat olun. Burada güvendesiniz. Etrafta hiçbir hayranınız yok. Sadece biri hariç. Sadece ikimiz varız. Bu peçeye ihtiyacınız yok, inanın bana.
Evet var. Ah Allah'ım.
Yüzünü örse bile onun mimiklerinden tanırım ben. Bu dayısının yeğeni Alya. Peçeyle beni kandıracağını sanıyor. Bu kız gerçekten aptal.
Rica ediyorum, üstüme gelmeyin lütfen. Bu beni rahatsız eder. Peçemi istediğim zaman çıkarırım. İnsanların baskı yapmasından hiç hoşlanmam.
Özür dilerim.
Çok şükür. Zeyn'in ikna olması iyi oldu.